Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Yağmurlu bir günde Didim'in Altınkum Mahallesi'nin en ince, en ince bölgesinin en güzel mevki neredeyiz? Yeşilkent mevkideyiz. Burası plaja çok yakın bir konumda. Elit komşulukların genel itibariyle İngiliz misafirlerin ikamet ettiği harika bir lokasyon. Arkamda gördüğünüz üç yüz on sekiz metrekare üzerine kurulu harika bir villayı tanıtacağım. Muhteşem bir villa. Bu villanın eşi benzeri bu bölgede yok. Buyurun. Arkamda gördüğünüz gibi otomatik bizim kar parkımız var burada. Dilediğiniz gibi kumandaya basıp açıyorsunuz. Güvenlik sistemi için muazzam bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi rahatlıkla çok geniş bir jipi buraya sığdırabilirsiniz. Sağ tarafta salondan açılan veranda alanım var. Üstte ise aydınlatmalı tenten bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu da açılıp kapanıyor. Çok geniş bir verandam var. Burada on on beş kişi rahatlıkla kahvaltınızı yapıp akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Emin'cim devam. Beklemek yok, vakit kaybetmek yok. Çünkü villamız her şeyi birbirinden güzel. Sol tarafta gördüğün gibi kırk metrekarelik bir havuzumuz var. Bu bölgede bana kırk metrekare ancak ortak kullanım havuz gösterebilirsin bir site içerisinde. Burası şahsına ait kırk metrekare devasa bir havuz. Devam ediyoruz. Evimizin dış cephesi kilit taşlarıyla aynı zamanda montalama sistemiyle yapılmış. Kesinlikle nem, rutubet almıyor. Size de bir parantez açayım. Bu villanın sahibi yıllardır burada inşaat yapan bir müteahhit. Burayı kendine oturmak için yaptı. Bütün malzeme A kalite. Sağ tarafında dış duş var. Havuzdan çıktınız, denizden çıktınız, burayı kullanıyorsunuz. Bulunduğum alan da artı veranda alanı. Burada ev sahibimiz barbekü yapıp misafirlerini burada ağırlıyor. Sağ tarafta L şeklinde gördüğünüz gibi bir bahçe alanımız devam etmekte. Burayı domates, biber ekin. Burayı rahatlıkla kullanın. Kendinize çiçek bahçesi de yapabilirsiniz. Aynı zamanda sebzelerinizi mangalın yanında da direkt organik alıp kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz. Bu tarafta bir depolama alanımız var. Elektrik panomuz var. Yine burada bir bahçe alanımız var. Kıymetli misafirler, güney ve doğu cepheli harika bir villa. Şimdi villamızdan içeriye geçiyoruz. Buyurun, hoş geldiniz. Birbirinden güzel, harika bir tasarımı var. Kıymetli misafirler, kesinlikle çok beğeneceksiniz. Emin'cim seni bu tarafa alayım. Ben buradan hemen portmantomuzu göstermeye başlayayım. Kıymetli misafirler, burada gördüğünüz gibi bir ayakkabılık alanımız var. Bir portmantomuz var. Burayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sol tarafta akıllı ekranım mevcut. Gördüğünüz gibi villalarımızda bulunan. Buradaki akıllı ekran böyle püften akıllı ekran değil yani. Su, elektrik, yangın bütün sensörleri mevcut. Sağ tarafta salonum var. Buyurun.
Kıymetli misafirler, harika ışıklandırma, harika avize, harika genişlik. Kıymetli misafirler, burası benim oturma grubum, oturma alanım. Sol tarafta T V alanım var. Altta gördüğünüz gibi sanal bir şöminem mevcut. Hemen yine sol tarafta burada misafirimiz kendisi için kullandığı içkiler için bir dolap yaptırmış. Yine sağ tarafta şöyle gördüğünüz gibi arkası aydınlatmalı dolaplarımız da mevcut kıymetli misafirler. Harika bir salon. Yani o kadar villa geziyorum. Kesinlikle bu kadar mimarisine özgü bir salon görmedim. Burada misafirlerinizle rahatlıkla yemek yiyebileceğiniz bir yemek masamız var. altı ve sekiz kişilik. Onun üstünde yine gördüğünüz gibi harika bir avizemiz bulunuyor. Burada salon şifonyeri var. Gümüşlüklerinizi, zenginseniz altınlıklarınızı, tabaklarınızı hepsini buraya koyuyorsunuz. Üst tarafta klimamız mevcut. Üst kata çıkmadan önce yine burada merdiven altında gördüğünüz gibi bir taraf içkilikler, bir tarafta normal kullandıkları malzemeler için bir dolap alanı oluşturulmuş. Devam ediyoruz. Giriş katta yatak odamız var. Kıymetli misafirler, bu yaşlılarımız için, ikinci kata çıkmayanlar için harika bir avantaj. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane tek kişilik yatağımız var. Arkada büyük bir P V C'miz var. Bu tarafa gelelim, klimamızı gösterelim. Burada gördüğünüz gibi bir klima alanımız var. Üst taraflarda ise yine iç ledler ve dış aplikler bulunuyor. Harika bir yatak odası giriş kat için. Devam ediyoruz. Harika bir mutfak. Eminciğim, evlendin mi bu mutfağın aynısını yaptır. Harika bir mutfak. Yenge hayatta seni bırakmaz. Görüyorsun değil mi? Burada gold yapılmış bir saplamalar var. Burada elektronik ocağımız var. Yukarıda harika bir Siemens'in şöyle gördüğün gibi bir e, aspiratör alanı mevcut. Burada mikrodalgamız, normal fırınımız, buzdolabımız hepsinin harika yeri ayrılmış ve metrekaremiz oldukça yeterli ve çok güzel. Yine bu taraflarda bütün dolaplarımızın içinde L E D aydınlatmalar mevcut. Harika bir mutfak. Yine burada bir P V C'miz var. Burada mangal yapıyorsun. Hemen salatayı hazırlanan şık veriyorsun. Ve burada şu internetlerdeki şeyler var. <laughs> Gördüğün gibi yeni musluklar var. Biz de bunu denemiş olduk. Hemen sağ tarafta şöyle gördüğün gibi harika bir alan mevcut. Bu taraftaki detayı da misafirlerimiz gördü. Mutfak muhteşem. Devam ediyoruz. Arkamda bir tam banyo var kıymetli misafirler. Bu da çok hoş görünüyor. Videonun başında burayı kendisi için yaptı demiştim. Sağ tarafta duşakabinimiz var. Emincim orayı çekelim. Burada bir lavabo alanımız var. Şöyle gördüğünüz gibi antrasit gri ve siyah karışımı. Hemen üst tarafta ledli bir ışıklandırmamız, aynamız. Burada yine gömme rezervuar V C'miz var. Holü çektiğimizde burada büyük bir boydan aynamız var. Sabah evden çıkarken hemen kendinize bakıp çıkıyorsunuz. Harika bir ilk kat.
Kıymetli misafirler, buraya kesinlikle ikinci ve üçüncü katlı sürprizim var. Bayılacaksınız. İkinci kata geçiyoruz. Kıymetli misafirler, ikinci kattayız. Harika detayları var. Gördüğünüz gibi duvar asma bir şifon yerimiz var. Burada yine yarım bir aynamız var. Geldiniz, yatak odasına çıktınız. Kesinlikle burada hazırlanıyorsunuz ve çok dekoratif görünüyor. Emin'cim, germe tavanımızı göster. Ya bir ışıktan, bir avizeden daha kaliteli ne olabilir diyorsunuz. İşte tavanda gördüğünüz gibi. Buradaki ara korkuluğumuz yok. Burası da yine giyotin cam içinde kullanılan camlarla, ısı camlarla yapılmış harika bir detay. Ve duvarda gördüğünüz gibi radyal kordonlar var. Bu da muhteşem görünüyor. Devam ediyoruz. Burada bir yatak odamız var ki yatak odası. Kıymetli misafirler, hepsini yakalım. Geldiniz, gördünüz. Hemen sol tarafımda harika bir detaya sahip bir yatak alanımız var. Şöyle gördüğünüz gibi burası komple kadifeden yapılmış harika bir yatak başlığı boydan. Yatağımızın rengiyle de uyuşuyor. Sağda ve solda açık yeşile yapılmış radyal kordonlarımız var. Yine onun da komodinler çok hoş görünüyor. Onun sağ tarafında şifonyer var. Yine üstünde gördüğünüz gibi L G bir klimamız var. Parfümler de hep Gucci, Mucci, Louis Vuitton, bayağı bir zengin gayrimenkulü. Sağ tarafta da yine gördüğünüz gibi bir T V ünitemiz. Yine bir çekmecemiz, şifonyer tarzı. Yine burada parfümlerimiz bulunuyor. Geldik. Burada bir neyimiz var? Giyinme kabinlerimiz var. Kıymetli misafirler, oda içinde giyinme odası demiyorum, giyinme kabinlerimiz var. Sağda ve solda gördüğünüz gibi içten aydınlatmalı, cam çerçeveli harika gardırop. Çok da güzel görünüyor. Yani Emin'ciğim bunu anlatmaya gerek yok. Misafirlerimiz rahatlıkla görebiliyor. Burada bir banyo alanımız var kıymetli dostlar. Şimdi geldiniz, burada bir villa sahibisiniz. Ebeveyn banyolu bir yatak odası diyorsunuz. Ve ebeveyn banyosu bu oluyor. İki tane lavabomuz var. Biri beyefendinin, biri hanımefendinin. İki tane aynamız var. Çok da muhteşem görünüyor. Burada gömme rezervuar V C'miz. Arkasındaki seramik çok güzel. Ve Eminciğim geliyorsun burada tatlım. Ne yapıyorsun? Jacuzziye giriyorsun. Emin arkadan bana diyor ki jacuzzi. Jacuzziye giriyorsun. Yine oradaki seramikte ayrı bir detay. Nasıl Emin, güzel mi? Harika. Devam. Kıymetli misafirler, villa alıyorsunuz. Para yatırıyorsunuz. Buyurun gelin, paranızı yatırın. Villa alın. Yeşilkent plajına yürüme mesafesinde muhteşem bir tam müstakil villa. Harika bir detay. Kıymetli misafirler. Yani misafiriniz geldi mi, buradan içeri girdi mi diyecek ki Ahmet Bey, Fatma Hanım harika bir villada oturuyorsunuz. Evet, bir çocuk odamız var. Kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir kız çocuğumuzun yatak odası. Burada bir yatağımız var. Komodinlerimiz, koltuklarımız mevcut. Dolabımız mevcut. Bu arada takdirname almış. Takdirname de orada. Burada üç kapaklı bir gardırobumuz var. Tavanda yine güzel ışıklandırmamız var. Hemen yatak başlığındaki duvar kağıdını göstereyim. Şöyle şen şakrak bir papağanımız mevcut. Burada T V'miz var. Aynı zamanda küçük kızımız için de bir jacuzzi konulmuş.
Siz burayı misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Burada küçük kızın gördüğünüz gibi böyle makyaj malzemeleri var. Hemen burada gördüğün gibi bir jacuzzi gömme rezervuarı çok geniş bir yatak odası. Buradaki P V C'mizi de perdeyle kapatmışız. Dilerseniz de açabiliyorsunuz. Yani evimiz o kadar detaylı, o kadar geniş, o kadar kullanıma açık ki. Yani evimizde her şey mevcut kıymetli misafirler. İkinci katta gördüğünüz iki tane yatak odası, iki tane jacuzzi'li banyo. Ne yapıyoruz? Üçüncü kata geçiyoruz. Kıymetli dostlar, üçüncü kattayız. Burada harika bir katımız mevcut. Geldik. Devasa genişlikte yine bir yatak odası görüyorsunuz. Burası da kral kraliçe yatak başlığı bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi harika. Yine burada gördüğünüz gibi bir klimamız mevcut. Buradan hemen ışıkları açıyoruz. Diğer taraftan açıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane de başta avizemiz var. Yan tarafımıza bakıyor. Aydınlık. Burada bir şifon yerimiz var. Tek kişilik koltuğumuz var. Burada bir harika teras balkon alanımız var. Küçük bir teknik arızadan dolayı açamıyoruz ama size drone görüntülerinden orayı da göstereceğim. Emin'cim burada da bir ebeveyn banyomuz var. Buyur burayı da misafirlerimize göster. Burada gördüğünüz gibi bir duşakabinimiz var. Gömme rezervuar, V C, el yıkama lavabomuz bulunuyor. Devam ediyoruz. Burada çamaşır odamız var kıymetli misafirler. Aynı zamanda burada da bir depolama alanımız var. İlk önce Emin'cim depolama alanımızı göster. Ondan sonra buraya gel. Burada çamaşır makinamız var. Kurutma makinamız var. Şöyle termosifonumuz var. Burada ütü masamız var. Gördüğünüz gibi burayı da bir mobil hale getirmişler. Burada yine bir buzdolabımız var. Kurban Bayramı'nda memlekete et geldi mi onu da oraya atarsınız. Devam ediyoruz. Evet. Burası da bizim arka teras alanımız. Bunun aynısı da yine önde var ama burası da arka tarafa bakıyor. Sen o köşeye geç Emin'cim. Şöyle gördüğünüz gibi geniş bir hal var. Arkadaki villamızdan boyutumuz, yüksekliğimiz yüksek olduğu için kesinlikle sizin mahremiyetiniz kimse görmüyor. Harika bir teras alanı. Buradan direkt bizim doğu yönümüz de plaja gidiyor. Emin'cim gel, sana bir sürprizim var demiştim. Ama sadece sana özel bir sürpriz. Geldin, yorulmuşsun, biraz rahatlamak istiyorsun değil mi? Gel. Gel, gel biraz rahatla gel. Bak Emin'cim bak burada ne var? Üçüncü katta bir saunamız var. Şöyle gördüğün gibi geliyorsun, açıyorsun saunayı. Burada oturuyorsun, terliyorsun. Bütün kirlerini atıyorsun. Sonra buradan çıkıyorsun, keseyi alıyorsun. Buradaki duşakabinimize giriyorsun. Hem de böyle sağanak başlıklı. Gel buranın tadına da sen bak Emin'cim. Harika bir villa gördük. Kıymetli misafirler, Yeşilkent'teyiz. Bölgenin kıymetli misafirler, Yeşilkent'teyiz. En güzel villası. İddia ediyorum bu bölgenin en güzel villasını şu anda benimle birlikte ilk kez ben de sizinle beraber geziyorum. Geldiniz gördünüz. Efendim tam müstakil üç yüz on sekiz metrekare.
kırk metrekarelik bir havuzumuz var. Devasa genişlikte. Harika bir bahçe alanımız var. Çift verandalı, biri mangal için, biri çay, kahve, kahvaltı, akşam yemeği için. Salon alanımız, muhteşem detayları var. Ayrı bir mutfağımız var. Girişte yatak odamız mevcut. İki tane, üç tane hatta ebeveyn banyomuz var. İkisi jacuzzi'li. Ortak kullanım banyomuz var. En alt katta gördüğünüz gibi bu katta da yine bir banyomuz. Aynı zamanda içinde bir sauna var. Çift teraslı çamaşır odamız mevcut. Aynı zamanda yine depo odamız da mevcut. Depomuz da mevcut. Bu harika villanın fiyatı bir milyon euro. Kıymetli misafirler, bir milyon euro pazarlık var. Kıymetli misafirlerimiz için özel bir fiyat söylüyoruz. bir milyon euro pazarlık var. Ne demiştik? Parantez açıyoruz. Müteahhit buraya oturmaya kendine yapmıştı ama şimdi satıyor. Satıyor, yetkili yerimiz satıyor. Burada kullandığı malzeme birinci sınıf işçilik, kaliteli malzeme. Kıymetli misafirler, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.